Yaşam boyunca ilerlerken dünyaya enerji gönderiyoruz ve geri enerji alıyoruz. Zihinlerimiz, bedenlerimiz ve ruhlarımız başkaları tarafından hissedilen enerjiden oluşur. Bu titreşimler içimizde rezonansa uğrar ve kendi enerji depolarımızı etkiler. Bu yüzden bazı insanların yanında sıcak, sakin ve neşeli hissederken diğerleri etrafında soğuk ve endişeli hissedebiliriz. Bu enerjiyi yanımızda taşıyoruz ve sadece bizi değil, temasta olduğumuz diğer insanları da etkiliyor. İyi enerji refah duygularımızı artırabilir, kaygı duygularını çözebilir ve iletişimi geliştirebilir. Kötü enerji uyumsuzluk, çatışma ve kızgınlık duygularına neden olur. Amacınız iyi enerjiyi çekmek ve kötüyü reddetmek olmalıdır. Evrenin çekim yasası vücudumuzun bir enerji alanı olduğunu ve etrafa yaydığımız enerjinin düşük olması halinde hayatımıza bu düşük enerjiyle bağdaşan insan ve olayları çektiğimizi vurgular. İçinde bulunduğumuz ortamları kafamızda evirip çevirdiğimiz duygu ve düşüncelerle beslenen bu enerjiyi olabilecek en yüksek düzeyde tutmamız gerekiyor o yüzden. Hepimizin yüzleştiği en zehirli ve negatif yüklerden biri bize inanmayan, bizi eleştiren ya da kısıtlamaya çalışan, kendi yetersizlik ve sinir bozukluğunu bize yansıtan kişilerin negatifliğidir. Pozitif insanlar başarılarının kendilerine inanmalarına dayandığının farkındadır. Başka kimse onlar inanmasa bile kendilerine inanmaya devam ederler. Sonunda herkes kendi yaşamından sorumludur. Hepimizin etrafında negatif enerji saçan insanlar vardır. Tamamen negatif olan bir insan konu ne olursa olsun her zaman söyleyecek kötü ve olumsuz bir şey bulur ve mütebessim bir yüz yerine genelde asık surata sahiptir. Konu ne olursa olsun her şeye olmaz noktasından bakar, pozitif enerjileri zayıf, negatif enerjileri güçlüdür. Böyle kişiler sadece kendi hayatlarını olumsuz yönde etkilemezler. Etraflarında olan kişilere de negatif enerjilerini dağıtırlar. Bu nedenle böyle kişilerin etrafındayken auranız sönükleşecektir. Bundan kaçınmanın bir yolu etrafınızda negatif insandan daha çok pozitif insan bulundurmanızdır. Pozitif insanlar dış etkenler aracılığıyla mutluluk aramaz. Mutluluğu kendi dışınızda aradığınızda o dış etken ortadan kaybolunca sizin de moraliniz düşer. Bu da güvensizlik ve bağımlılıklara neden olur.
Bunun yerine pozitif insanlar içlerindeki pozitif enerji kaynaklarını ararlar. Bu sayede mutluluk durumları dış etkenlere o kadar bağlı değildir. Farkındalıkları iç huzur arayışları vasıtasıyla negatif enerjiyi filtremelerine yardım eder. Bu, kişinin pozitif enerjiyi korumak için yapabileceği en önemli şeylerden biridir. Şanstan kaçan tehlikeden de kaçar diye bir söz var halk arasında. Aynı şey pozitif insanlarda da olur. Zehirli insanlardan kaçındığınızda onların sizi zehirleme riskini ortadan kaldırmış olursunuz. Problem şu ki bunu başarmak için her zaman ortaya koyamadığımız bir güce ihtiyacımız vardır. Cesaret ve kararlılığa. Negatif insanlardan kaçınmak için çok fazla cesarete ihtiyaç vardır. Özellikle de bizi en çok etkileyen insanların hayatımızdaki en önemli insanlar ve hatta çok sevdiğimiz insanlar olduğunu düşünürsek. Ama zehirli insanlardan uzak durmanın avantajları dezavantajlarından çok daha fazladır. Çünkü onlarla olmak istediğinizde bunu özgür iradenizle piliniz şarj olmuş ve koruyucu kalkanınız kuvvetlendirilmiş şekilde kararı verdiğinizde kontrol sizdedir. Bu çok büyük bir silahtır. İnsanın çevresindeki enerji araştırmacılar tarafından kirli ant fotoğraflama tekniği ile çekilmiş ve hasta insanlarda çok düşük bir enerji kalkanı varken sağlıklı kişilerde tamamen çevrelerini saran güçlü bir enerji olduğu görülmüş. Negatif ve pozitif enerji sürekli yer değiştirmektedir. Aynı sıcak ve soğuk hava gibi. Düşüncelerimiz bu enerji kalkanını güçlendirmekte veya zayıflatmaktadır. O halde pozitif düşünceler bu enerji kalkanı için güçlü bir yoldur. Bahsedeceğimiz bu yollar ile enerjimizi pozitife çekebiliriz. Negatif durumu kabul edin. Hepimiz kötü anlar ve durumlar yaşayabiliriz. Bu duygu durumunu kabul edin. Bu durumu kabul ettiğinizde bilinçaltınız bu durumdan çıkmak için harika yollar geliştirmeye başlayacaktır. Olumlamaların gücüne inanın. Olumlu cümleler söylemeye başladığınızda daha huzurlu ve mutlu hissedersiniz. Unutmayın, negatif düşünceyi yenmenin en önemli yolu olumlu düşünmektir. Pozitif olaylara odaklanın. Hayatınızdaki harika pozitif şeylere odaklanın ve bunları hayatınızda yükseltin. İşiniz kötü gidiyor olabilir veya ailevi sorunlarınız olabilir. Ama şükredecek ve huzurlu hissedecek şeyler hayatınızda hala var. Nefes alıyorsanız, sorunları çözecek inanca sahipseniz her şey çözülecektir.
Meditasyon yapın. Basit meditasyon egzersizleri ile başlayın. Farkındalık yapın ve her zaman şimdiye odaklanın. Kendinizi iyi hissedeceğiniz yerlere gidin ve sizi seven insanların yanında bulunmaya gayret edin. Hayatınızın negatif enerjiyle dolmasına izin vermeyin. Tersine bu kolay adımlar sayesinde kendinizi pozitif enerjiyi çeken bir mıknatıs haline getirin. Hayatın yalnızca tek bir an olduğunu ve zamanın su gibi aktığını unutmayın. Şu an bulunduğunuz yer ve zamandan faydalanmaz, rüyalarda kaybolmuş bir halde yaşarsanız değerli anları kaçırmış olursunuz. Şu ana odaklanın ve her günü iyimserlik, arzu ve güçle yaşayın. İç enerjimizi dışarıya yansıtmayı öğrenmemiz gerek. İç dünyamızda pozitif olur ve bunu dış dünyaya yansıtırsak hayatımızı mutluluk ve pozitif enerjiyle yaşarız. Ayrıca hayatımızda her şey daha kolay olacaktır. Sevgili arkadaşlar, bu videoda enerjimizi yüksek tutma, pozitif enerjide kalma ve negatif enerjiden kurtulma ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Enerjimizi yüksek tutmak, sağlığımızı, mutluluğumuzu ve huzurumuzu korumada en önemli etken. Moral bozukluğu ile dolaşmak başta sağlığımız için tehlikeli bir durum uzun vadede. Ve en önemlisi bize negatif enerji veren her türlü varlıktan uzak kalmamız gerekmekte. Siz de bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı, ayrıca paylaşmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Pozitif Evren kullanıcı adımla takip edebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.